İşte gaganı iyileştirdim. Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil. Bu ses de ne?
Çekilin, çekilin ben. Doktora gitmem lazım.
Bayan bayan burada sıra var, görmüyor musunuz?
Canım ben yaşlıyım, görmüyor musun? Geçebilir miyim böyle?
Neyse, buyurun.
Göksaçlı bay, bana müsaade eder misin?
Teyze benim tavuk da yaşlı ama.
Ben daha yaşlıyım. Veteriner hanım, veteriner hanım. Benim köpeğim hasta.
Bakalım nesi var?
Sen gördün mü nasıl ses çıkartıyor? Sanki ağlıyor gibi. Bir de karnı ağrıyor, çok yemek yiyor. Oo, bir sürü mama parası verdim.
O zaman hemen karnına bakalım.
İyice bak, iyice bak. Bak. Ne var? Ne gülüyorsun?
Bir şey yok. Ekstra muayene etmek lazım.
Tamam bak, iyice bak, bak. Ee, sen bak bak, belki onun gastriti falan vardır. Ee, ne var, ne var, ne var?
Ne olur karışmayın. Daha işim var. Bir şeyden şüpheleniyorum.
Ne, ne, neden şüphelendin? Ne oldu, ne var? Ne, ne oldu, ne, ne var, ne, ne duydun?
İki tane daha kalp atışı duyuyorum.
Nasıl? Bir tane köpek var. Nasıl iki tane daha kalp atışı duyabiliyorsun?
Tamam, endişelenmeyin. Şimdi karnında neler oluyor bakacağım.
Bak bak. Ne görünüyor, ne görünüyor?
İki tane yavru gözüküyor.
Ne? İki tane yavru. Yavru, yavru.
Evet, tebrikler. Oldu bile.
Hmm.
Ana yavruladı mı şimdi bu? Sen tut. Ben hemen geliyorum. Ay, iki tane yavru. Ben nasıl bakacağım? Alo. Merhaba. Meltem. Benim köpek yavruladı iki tane. Bir tanesini almak ister misin? Tamam, anlaştık. Hatice'yi de arayayım. Alo Hatice. Benim köpek yavruladı, iki tane yavrusu var. Birini sana veriyorum. Bay bay. Bu iş tamam. Bir tanesi erkek, bir tanesi kız mı?
Hı hı. Buyurun alabilirsiniz. Bir kız bir de erkek.
Hı? Bu yatak lazım değil mi? Tamam. O zaman telefonu da alıyorum. Fırçayı da alıyorum. Kremi de alıyorum. Bunu da alıyorum. Bunları alıyorum.
Hanımefendi yetmez mi? Görüşürüz.